Sevgili izleyicilerimiz, Ekonomi Dünyası programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hakkari Yüksekova bölgesindeyiz. BİRLİKLER İnşaat ve Yapı Malzemeleri İşletmesi'ne konuk olduk. Yanımızda firma sahipleri ve ortakları bulunuyor. Öncelikle Ömer Bey, sizleri tanıyalım. Programımıza hoş geldiniz.
Evet.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ee, ben Ömer Ürek.
Hı hı.
Ee, BİRLİKLER İnşaat yaklaşık yirmi beş senedir e, Yüksekova'da faaliyet gösteriyor.
Köklü bir firmayız.
Evet, köklü bir firma.
Hı hı.
Ee, hem inşaat malzemesi satıyoruz hem de taahhüt işleri, ihale ve yapsat da yapıyoruz.
Şirketin ortağı olarak burada görev alıyorsunuz.
Şirketin ortağıyım ben de, evet. Hacı Bey'le yirmi beş yıl ortağız.
Şimdi Hacı Bey'i tanıyalım. Ee,
Hacı Güven ben. <clears throat> Ortağımın da dediği gibi yirmi beş yıldır firmamız Yüksekova ve Hakkari bölgesinde faaliyet göstermektedir.
hı hı.
İnşaat malzemesi, resmi kurumların ihaleleri ve yapsat işi olmak üzere yirmi beş yıldır faaliyetimiz devam etmektedir.
yirmi beş yıldır köklü bir firma olarak burada iki ortak olarak
Evet. Evet.
Evet.
çalışıyorsunuz. Peki buradaki malzemelerimizden bahsedelim.
Evet.
Burada hangi kaç çeşit malzeme sunuyoruz?
Şimdi biz öncelikle bir seramik, Akgün Seramik diye bir seramik satıyoruz. Bayılı var bizde.
Hı hı.
Tabii bunun çeşitleri, şeyleri çok. otuz altmışlardan, altmış yüz yirmilerden, altmış altmışlardan bir sürü seçenek var.
Boyut ve desen olarak çok çeşitlilik var.
Çok çeşitlerimiz var, evet.
Hı hı.
E, banyo aksesuarlarımız var, e, duşakabinlerimiz var, e, vitrifiye çeşitlerimiz var. Ondan sonra e, laminat parke çeşitleri var.
Hı hı.
Aynı zamanda bir de polisan boya. Özellikle yirmi beş yıldır polisan boya Yüksekova'da satıyoruz.
Bunun da bayiliğini.
Bunda da idealiyiz. Evet, bayisi var bizde.
Bayisiyiz, evet.
E, son olarak da en son bu sene özellikle doğalgaz uygulaması ve şeyine geçtik. Onda da idealiyiz. Şu an hat geliyor inşallah. Onda da
Bunu da bu bölgeye yaymayı planlıyoruz. Peki bu süreç nasıl işliyor, doğalgaz yaptırma süreci müşteriler açısından?
aynen o şekilde. Şimdi bizim doğalgaz sadece e, evlere, yani kombi, hattı, borusu falan, mühendisliği işi
Hı hı.
Mühendisimiz var.
anlatası.
Ee, müşterimiz talep ettiği zaman gidip keşfi yapıyor mühendisimiz.
Hı hı.
Ondan sonra biz doğalgaz işini evlere çekiyoruz doğal.
Ne?
Makine mühendisi var, teknik elemanlarımız var, onlar şey yapıyor.
Evet.
Önce bir inceleme yapılıyor.
Tabii ki,
Evet, evet, keşif
Peki bu
tabii ki keşfi yapılıyor önce.
yapıyor. Aynen.
ne kadar sürede yapılıyor?
<clears throat> Yani bir daire en fazla bir hafta falan sürüyor.
Bir hafta içerisinde doğalgazı yerleşiyor.
Evet, evet, evet. Tabii.
Bu
Zaten daha yeni geliyor. Hatta gelmedi ama bu sonbaharda verilecek diyorlar.
Şu an daha Yüksekova'ya hat gelmedi yalnız. Şu an doğalgaz verilmedi ama e, çalışma var şu anda, borular düşeniyor.
hmm.
İnşallah sonbahara doğru veya ilkbaharda faaliyete geçer.
Bunun da müjdesini vermiş olalım yakın
Evet,
Aynen.
zamanda tüm.
Evet.
ayrıyeten yani bir de e, temelden çatıya her şeyi satıyoruz. Yani bizim ayrıyeten depomuz da var. Yani inşaat malzemesinin her çeşidini satıyoruz yani.
Hı hı. Kaç çeşit inşaat malzemesi satıyorsunuz?
Aşağı yukarı bizde en azından bir yüz elli çeşit vardır yani.
Çok var. Yani sayılmaz, çok çeşit.
Çok çeşit çok şimdi inşaat malzemesinde ki hepsini de satman mümkün değil yani. Çok çeşit var.
Temel olarak en çok talep edilen ürünler hangisi?
Yani tesisat, boya, mekanik, seramik, e, çimento.
Mekanik, tesisat ve seramik, laminat parke, boya. Özellikle biz boya çok satıyoruz. Polis boya, evet.
Boya çok satıyorsunuz. O da inşaat sektöründe en çok giden malzemelerden bir
Evet.
Evet,
tanesi.
Her zaman ihtiyaç duyulan bir malzeme.
aynısı.
Hı hı.
Yeni bina olsun, eski binalar olsun mutlaka senede bir defa boyanıyor. Onun için talep çok ona yani.
Tabii. Buradaki müşteri kitlemiz daha çok kimler? Kimlere hizmet veriyoruz?
<clears throat> Yani biz her genelde bütün piyasaya veriyoruz. Aynı, aynı zamanda müteahhit arkadaşlarımız vardır.
Hı hı.
Yapsat yapanlar var. Onlara da toptan malzeme satıyoruz.
Hı hı. Ya müşteri,
Herkese açık yani, bunun belli bir şeyi yok.
ya müteahhitlerle çalışıyoruz, daha çoğunlukla firmalarla çalışıyoruz.
Tabii bir de bir de kalitesiz zaten malzeme satmıyoruz.
Hani resmi kurumlarla çalışıyoruz.
Yani bizim sattığımız bütün ürünler marka.
Hı hı.
Öyle kalitesiz ürün satmıyoruz. Onun için tercih ediliyoruz yani.
Bu da sizin en büyük farkınız.
Evet.
Evet, evet.
Peki müşterilerimizin sizlere geri dönüşlerin genellikle nasıl oluyor?
Şimdi müşteri memnuniyeti tabii oluyor bu. Ee, öncelikle ilgi alaka ister.
Hı hı.
Ee, biz bunu özellikle burada e, yapıyoruz. Ee, müşterimiz gidince bir daha geliyor.
Yani müşteriyle yüzde yüz ilgilendiğiniz için
Aynen.
E, tabii bir de bir de fiyat avantajı olacak tabii ki.
her konuda. Hı hı.
Onun için ucuz alıp önce mal almak önemli yani. Malı ucuz alıp ancak bu şekilde piyasaya daha etkili satış yapabiliriz.
Hı hı. Yani kaliteli malzemeyi uygun fiyata müşterilerimize satıyoruz.
O da önemli. Evet, evet, evet,
Evet.
Bunun da bilgisini bu şekilde vermiş olalım.
evet.
Evet.
Peki
Aynı zamanda e, şimdiye kadar burada yüz yirmi daire yapıp sattık.
hı hı.
Yapsatta da yani yine iddialıyız.
Şu anda aktif olan projelerimiz var mı?
Bu sene yapmadık. Bu ekonomik şeyden dolayı bu sene bekledik yapmadık ama geçen sene bitirdiğimiz otuz daire vardı.
Bu sene yok. Hı hı.
Yani birkaç projemiz var, çalışıyoruz şu anda.
Geçen sene bitirdik, bu sene başlamadık.
Belki inşallah başlarız.
Var üzerinde çalışıyoruz ama başlamadık. Bekliyoruz. Böyle biraz bekledik bu sene. Fiyatlar çok yükseldi.
Hı hı.
Onun için bu sene bekledik. Var projelerimiz var. Birkaç yerde projemiz var.
İleriye dönük planlarımız neler bu şirketle alakalı özellikle?
Var ya.
Şu anda ikinci şubemiz burada faaliyette.
Yani
Evet.
evet, evet.
Başka şubelere de geçmeyi planlıyor muyuz ya da daha büyük fikirler var mı kafamızda?
Şu anda daha çok böyle yapsatta ilerlemek istiyoruz.
Hı hı. Bu konuda tecrübeli ve profesyonel olduğunuz için.
Evet, evet, evet.
Bizim şu anda mağazamız, zemin, şu an bulunduğumuz zemin beş yüz metrekare. Bir de bunun üst katı var.
Hı hı.
Altta bodrumu var. Yani bu bayağı yetiyor şu an bize.
Yani büyük bir depoya sahibiz. Birçok malzemeyi burada
Tabii tabii ayrıca depomuz var zaten.
Yani tabii tabii yol üzerinde yine depomuz var büyük iki bin metrekare.
barındırabiliyoruz. Hı hı.
Malzemenin ağır malzeme orada zaten.
Yani talebe göre zorlanmadan malzeme çıkarımı
Evet, evet, evet,
Evet.
burada sağlayabiliriz.
evet.
Peki sizi bu sektörde diğer firmalardan ayıran en temel özellikleriniz neler?
Bizim tecrübe yirmi beş yıllık.
Tecrübe ve dürüstlük yani işini daha iyi yapmak. Her zaman işin en iyisini yapmaya çalışıyoruz yani.
Hı hı.
Yani ticaret zaten dürüst olmasan ticarette yerin olmaz yani.
Hı hı.
Müşteri memnuniyeti, her zaman dürüst davranmak, müşterinin talebini zamanında yerine getirmek, Onlar önemli şeyler yani.
Bunlar sizi öne çıkaran en büyük farkınız oluyor.
Evet, evet, evet.
Aynen öyle. Biz e, her zaman
Müşteriyle birebir ilgileniyoruz.
Evet.
firmamızın e, güvenini kuruduk biz. Güven çok önemli bu işte biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani itibar da önemli.
Kesinlikle güven çok önemli.
İtibar mesela biz bir
Güveni çok. BİRLİKLER İnşaat dedim millet tamam diyor yani.
bir telefon açtığımız zaman on tır malzeme yükleyip buraya getirebilecek şeyimiz var yani.
E, bu konuda iddialıyız.
İtibarımız var.
İsmimizi de çok yüksek kesimlere
Evet, evet, evet.
Aynen, aynen.
duyurmuşuz.
Evet.
Peki,
Zaten biliyor yani Yüksekova Hakkari bölgesinde de Van'da da olsun tanımayan yok yani.
peki burada hangi saatler arasında açığız?
Ee,
Sabah e, yedi, akşam sekize kadar açık.
Hı hı. Bu konuda
Sabah, sabah yedi, akşam sekiz.
yazın, özellikle yazın sabah yedi, akşam sekiz. Kışın da tabii biraz erken kapatıyoruz. Kış olduğu için sezon, sezon kapanıyor
talebe göre tabii ki bu da değişebiliyor.
Evet.
zaten bizim, evet.
Peki buradaki ekibimiz kaç kişilik olarak çalışıyor?
Şu an bizde altı kişi çalışıyor.
Hı hı. altı kişilik
İkimiz dışında altı kişi daha
Üç
güçlü bir ekip
var. Evet.
kişi burada, üç kişi de diğer merkez şubede.
aslında. Hı hı. Ne olarak görev yapıyorlar içlerinde?
Altı, evet. Satış elemanı, aşçımız var.
Satış herhalde.
Hı hı.
Personel yemek yapıyor. Tabii ki bu resmi iş aldığımız zaman yani yıllık ortalama bir elli kişi elli kişiye bir şey sağlıyor, istihdam sağlıyoruz yani.
İstihdam da sağlıyorsunuz aynı zamanda. Bu da güzel bir şey.
Tabii resmi işlerde alıyoruz, evet.
Ki insanların sizlere ulaşması için sosyal medya hesaplarımızı aktaralım.
Bizim zaten BİRLİKLER İnşaat girdi mi çıkıyor şeyden var.
Hı hı.
Ondan sonra bizim e,
Her yere yazınca bulabilirler.
Tabii tabii.
maillerimiz var, e, sayfamız var.
Web sitemiz de var.
Ne var?
Direkt olarak sizlere ulaşabilirler.
Evet.
Telefon numaralarından ulaşabilirler.
Telefonlarımız var. Evet, hepsine ulaşabiliyor.
Sizlerden hizmet alabilirler.
Aynen öyle.
Tabii tabii zaten eski bir firma olduğumuz için zaten buraya yabancı müteahhit geliyor mesela. İlk baktığı zaman bizi buluyor zaten.
Direkt görünüyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz keyifli sohbetiniz ve bizleri
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
ağırladığınız için.
Şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.